UEFA Avrupa Konferans Ligi H grubu 3. haftasında Fenerbahçe sahasında Bulgar ekibi Ludogorets'i 3-1'lik skorla mağlup etti. Fenerbahçe karşılaşmaya yedek ağırlıklı bir kadro ile çıktı. Sarı lacivertli takım ilk yarı istediği oyunu ortaya koyamasa da devreye Batshuayi'nin golüyle 1-0 önde girdi. Fenerbahçe ikinci yarıda zaman zaman etkili oldu ve Miha Zajc'ın ayağından 2 gol buldu. Fenerbahçe gruplardaki 3. maçını da kazanarak puanını 9'a yükseltti. Ludogorets ise 3 puanda kaldı. Fenerbahçe gruptaki 4. maçında Ludogorets deplasmanına konuk olacak. Galatasaray Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında yarın deplasmanda Çaykur Rizespor'la karşı karşıya gelecek. Çaykur Didi Stadında oynanacak maç saat 19'da başlayacak. Müsabakayı hakem Kadir Sağlam yönetecek. Galatasaray Süper Lig'in geride kalan bölümünde 8 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Sarı Kırmızılı takım topladığı 25 puanla haftaya lider Fenerbahçe'nin 2 puan gerisinde ikinci sırada girdi. Çaykur Rizespor ise 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 yenilgi sonucunda 14 puan topladı. Karadeniz ekibi ligde averajla 8. sırada yer alıyor. Galatasaray Süper Lig'de çıktığı son 8 karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldı. Sarı Kırmızılı takım ligin ilk haftasında Kayserispor'la berabere kaldıktan sonra karşılaştığı 8 rakibini de mağlup etti. Beşiktaş UEFA Avrupa Konferans Ligi D grubu 3. haftasında Norveç temsilcisi Bodo Glimt'e 3-1 mağlup oldu. Grupta henüz galibiyeti olmayan iki ekibin karşılaşmasında 3 puanı alan taraf Bodo Glimt oldu. 3 maçta 1 puanda kalan Beşiktaş Norveç'te de hayal kırıklığına uğradı. Son sıraya yerleşen siyah beyazlılar gruptan çıkma şansını zora soktu. Kulüp Brugge'la deplasmanda oynadığı ilk maçını 1-1 beraberlikle tamamlayan Beşiktaş evinde Lugano karşısında ilk yenilgisini yaşamıştı. Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında deplasmanda oynayacağı Fatih Karagümrük karşılaşmasının hazırlıklarını sürdürdü. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde teknik direktör Abdullah Avcı yönetimindeki antrenmana Bordo Mavililerde tedavileri devam eden Hüseyin Türkmen, Orsic ve Bakasetas katılmadı. Milli takımdan sakatlanarak dönen Trezeguet, kısmi olarak takımla beraber çalıştı. Ardından bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü. Fernandes ise diz ağrıları sebebiyle fizyoterapist eşliğinde çalışmalarına devam etti.
Antrenmanın ilk 30 dakikası basın mensuplarına açık şekilde gerçekleşirken Bordo Mavililer idmanda hafif tempolu koşu yaptı. Ardından pas ve 5'e 2 çalışma gerçekleştirerek hazırlıklarını sürdürdü. TFF 2. Lig Kırmızı Grup ekiplerinden Menemen Futbol Kulübü Teknik Direktörlüğe Yılmaz Vural'ın getirildiğini açıkladı. İzmir temsilcisinden yapılan açıklamada, kulübümüz teknik direktörlük görevi için profesyonel futbol camiamızın en tecrübeli isimlerinden Yılmaz Vural'la anlaşma sağlamıştır ifadelerine yer verildi. Menemen Futbol Kulübü bu sezon çıktığı 10 maçta yalnızca 12 puan toplayabildi. Ligde 9. sırada yer alan Menemen Futbol Kulübü Yılmaz Vural'ın gelişiyle birlikte yükselmeyi planlıyor.